Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videoda sizlere bir bölü x kare artı dört x artı beşin integrali nasıl alınır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle burada e, payda kısmını düzenlememiz gerekiyor. Şöyle mesela burası x kare artı dört x eksi beş olsaydı mesela işte artı beşe eksi bir şeklinde ayırabilirdik. Burası eksi beş olsaydı. Ama burası artı beş olduğu için hani bunu şu şekilde düzenleyebiliriz. Şöyle hemen göstereyim. Ya iki kare farkını hani çevireceğiz bunu. Dx böyle tabi bu değil yani, bunu yanlış anlamayın, artı beş eksi bir değil. Buraya arkadaşlar x kare artı dört x artı dört artı bir şeklinde yazarsak burada sorumuzun yeni hali şurada gördüğünüz gibi burası x artı ikinin karesi oluyor. Aynı sorumuzun yeni hali dx bölü x artı ikinin karesi karesi artı bir. Sorumuz buna dönüşüyor. Bundan sonra da yapmamız gereken tek şey dönüşüm yapmak. Burada x artı ikiye u dersek arkadaşlar işte dx eşittir du olur. İlk tarafı türevini aldığımızda o zaman integralimizi de hemen yerine koyalım. Sorumuzun yeni hali integral du bölü bir artı u kare olur arkadaşlar. U kare şu. bir artı u kare e, arctan direkt ark, aklınıza arctan gelsin. Yani bir bölü bir artı x kare ya da bir bölü bir artı u karenin integrali arctan u olur arkadaşlar. Yani bunun cevabı arctan u olacak. Artı c de var. Şimdi u yerine de biz ne yazacağız? X artı iki yazacağız. Yani sonuç olarak cevabımız arctan x artı iki artı c oldu. Evet arkadaşlar, cevabımız bu şekilde. Umarım faydalı olur. İyi çalışmalar dilerim.